Yunusemre Belediyesi ilkini gazetecilerle gerçekleştirdikleri Fikir Sofraları projesinin ikinci toplantısını sendika başkanlarıyla yaptı. Strateji Geliştirme Müdürlüğü ve Kent Konseyi tarafından düzenlenen toplantıda çeşitli sendikaların başkanları ve Yunusemre Belediye ekibi yer aldı.
Pek çok ortak zemin e, üzerine, ortak zeminlerde buluşması gereken insanlarız. Herkesin farklı bakış açıları da olması gayet doğal. Farklı siyasi mülahazalarla, farklı siyasi eğilimlerle, farklı bakış açılarıyla olaylara, hadiselere ve insanlara bakması da gayet doğal.
Toplantıda farklı görüşleri olan sendika başkanlarının fikirleri doğrultusunda ortak projeler ve yapılması gereken yeni projeler ortaya çıktı. Sendika başkanları ve temsilcileri fikir sofrasının faydalı bir proje olduğunu dile getirerek Yunusemre Belediyesi'ne teşekkür etti.
Sen'e bağlı Türk Haber-Sen Manisa Şube Başkanıyım. Manisa P T T Başkanı. Sizin şu an sorumluluğunu üstlendiğiniz bölge genelde şehzadeler gibi bitişik.
Memur kesimin konut ihtiyacı bildiğiniz gibi fazla. Gerek TOKİ ile gerekse de diğer, inş- diğer inşaat firmalarıyla konut ihtiyacının bir an önce giderilmesi en büyük isteklerimizden biri.
Belediye Başkanı Mehmet Çerçi toplantı öncesi yaptığı konuşmada şunları söyledi.
Herkesin farklı bakış açıları da olması gayet doğal. Farklı siyasi mülahazalarla, farklı siyasi eğilimlerle, farklı bakış açılarıyla olaylara, hadiselere ve insanlara bakması da gayet doğal. Ancak dediğim gibi herkes yan yana pek çok zaman belki bazen farkında olmadan bir araya gelen, yan yana yürüyen, karşılaşan bu insanların eee, zaman zaman fikir alışverişinde bulunması, istişarelerde bulunması, birbirlerine hatırlatmalar yapması, birbirlerinin fikirlerinden, düşüncelerinden ve vizyonundan istifade etmesi olması gereken bir hadise.
Fikir Sofrası projesi kapsamında güzel bir ortam oluştuğunu dile getiren Kamusen Manisa İl Temsilcisi Recep Varlı Akman şöyle konuştu.
Sendikal kimliklerden önce efendim fikirlerin ortaya konulması bana göre daha şık ve zamanın daha verimli kullanılması açısından da daha şık. Ee, zaten iki tane sendika var. Birisi Kamu-Sen var, bir de Memur Sen'di arkadaşlarımız var. Ee, kimse bazı şeyleri üzerine almasın ve tenkit maksadıyla söylemiyorum bunu. Dün bizle beraber olanlar bugün sizle beraberler. Bugün sizle beraber olanlar yarın öbür gün de bizle beraber olabilirler. Sendikal kimlikler çok önemli değil. Önemli olan ve asıl olan
Memur Sen temsilcisi Temel Çildaş, memur kesiminin konut ihtiyacının olduğunu ifade ederek şöyle konuştu.
Konut ihtiyacı bildiğiniz gibi fazla. Gerek TOKİ ile gerekse de diğer, inş- diğer inşaat firmalarıyla konut ihtiyacının bir an önce giderilmesi en büyük isteklerimizden biri. İkinci olarak yaşlılara ev temizliği ve bakım hizmeti artarak devam edilmesi gereken önemli bir husus.